Nereye? Bir dakika. Fener aç. Yer altında bir ev buldum. Fener'le geldim. Şurada birisi var. Fener'le geldim şurada.
Kadir.
Şöyle geldim. Hmm.
Alo.
Nasıl gireyim dedim acaba.
Aleykümselam.
Ablam o kapıyı kapasana.
Birisi bana ablam dedi. Kaç. Kaç.
Oğlum kapat şunu.
Kaç.
Kapat. Şeye çıkacak mı yukarı perona?
Kaç.
Müşterin var yani değil mi yolcu?
Kaç.
Aleykümselam. Yok biz oraya gelelim de. Şeye gireceksin değil mi yani perona?
Kaç.
Tamam.
Kaç.
Düz peron değil mi?
Kaç. Derdine derman, Spiderman dene derdi. Spiderman diyorsun.
Değil herhalde. Biriydi. Tanıyamadım.
Değil mi? Şaka yaptım. Bugün bambaşka bir şey yapacağız. Bambaşka arkadaşlar. Şöyle alayım kameramı. Arkadaşlar ne oluyor? Derdine derman, Spiderman. Derman, Spiderman. Ya bunu şöyle koysam yıkılır. Neyse dur şöyle yapacağım. Bambaşka. Dün bir kere uçaktaydık. Uçağımız bak aynı böyle yere düştü. Aynı şöyle. Şöyle bakın. Şöyle, şöyle nereye dayım? Bakın şuraya dayadım arkadaşlar artık. Bakın şöyle denize. Ya Almanya'ya giderken hem de okulsal hem annemi yediler. Annemi yediler. Babamla biz ee, orada yüze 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 gittik. Ama yüze yüze gittik. Çok yorulduk. Çıktık. Lezir ola ola havalimanına gittik. Bilet verdik. Ondan sonra da yine uçağımız kalktı. Direkt Türkiye'ye geldik arkadaşlar. Hmm, Almanya'ya gidemedik. Benim annem öldü.
Çok duygusaldı. Bir görseniz derim. üç yaşında. Yani bu hikaye bayağı uzun. Ama bir de şarkı yapmayı denedim. O da olmuyor. O da olmuyor. Ama nasıl şarkı yap yapacaktım onu söyleyeyim mi? Sen de la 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 la. Ezan okuyor, sela okunuyormuş. Yani şöyle şöyle kalktı bir de uçak. Roket şey gibi kalktı. Yani şöyle kalkmadı uçak. Şöyle kalkmadı şöyle. Şöyle kalkmadı. Yani çok kötüydü. Çok kötü. Dayanamamıştım arkadaşlar yani. Yani ben de bilmiyordum. Bay bay. Bay bay.